Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Arkadaşlar ben yüzümü göstermedim. Beni merak edenler var diye biliyorum arkadaşlar. Bugün videoya bu arada slime'la girdim. Belki paraşüt yaparım diye. Şöyle. Bu konu hakkında konuşacağım arkadaşlar. Bu konumuz benim yüzümü gösterip göstermememle alakalı arkadaşlar. Yüzümü ben göstermiyorum. Nedenini söylemek istemiyorum burada. Yüzümü göstermiyorum. Ama yüzünü göster demişsiniz. Ben şöyle bir şey yaptım. Burada tam bu videoya 50 like gelirse ya da durun başka bir şey bulalım. Bu videoya düşünmem lazım. <laughs> Arkadaşlar bu videoya benimle hem 1000 izlenme hem de 50 beğeni gelirse sizlere yüzümü göstereceğim ve daha çok çeşitli slime videoları çekeceğim. Çeşitli slime videoları böyle şey olacak. Yani sadece slime videosu olmayacak arkadaşlar. Mesela bu Internet Stone kanalı zaten sadece slime şeyine değil, slime üzerine değil arkadaşlar. O yüzden arkadaşlar sizlerden bunu bekliyorum. Ben sadece slime videoları çekmeyeceğim arkadaşlar. Başka videolar da çekmeyi düşünüyorum. Mesela kanalımda bir küçük not defteri yapımı videosu var. Ay düştü, pardon. Çok özür dilerim. Pardon arkadaşlar. Mesela kanalımda böyle küçük not defteri, hackerlar diye videolar var arkadaşlar. Ben böyle videolar da katabiliyorum yani sizlere. O yüzden yani kanalım her şey amaçlı, yani sadece slime amaçlı değil yani. Neden bu aralar slime yapmıyorsun diye soruyorsanız tutkalım yok. Boraksım var ama tutkalım yok. Bu arada da ben sizlere çözüm arıyorum. Yani boraksız ama tutkalsız ne ile gerçekten slime olur diye. Bu aralar bayağı bir düşünüyorum. Ama bulamadım arkadaşlar.
Bu videonun konusu buydu. Eğer yüzümü göstermemi istiyorsanız sizlerden 50 like ve 1000 izlenme istiyorum. Gerçekten çok yüksek bir şey istiyorum arkadaşlar. Ama benim bu videolarda yüzümü göstermem için 50 like ve 1000 izlenme istiyorum arkadaşlar. Oldu canım başka <laughs> falan derseniz artık size bırakıyorum. Yani ben videoları eğlenme amaçlı çekiyorum. Küfürlere falan bakmıyorum yani. Ben buradan nasıl olsa para kazanamam. Ben onu biliyorum zaten. Ben sırf yani eğlence amaçlı çekiyorum. Ve böyle abonelerimin, abone diyorum, izlenmelerim arttıkça çok seviniyorum. Bu arada 579 muydu? 500'lerde bir izlenmeye çıkmışız. Herkesi çok seviyorum buradan. İzlenmelerimi çoğalttığınız için sizleri çok seviyorum. İyi ki varsınız arkadaşlar. İzlenmeler sadece izlenmeler çoğalmış. Ben o 539'luk videonun veya bu videonun, diğer videolar da olabilir ama o videolarda 50 like gelirse arkadaşlar yüzümü göstereceğim ve sizlere güzel bir çare bulacağım. Yani boraksız ama borakslı ama tutkalsız ya da tutkallı ama boraksız veya böyle garip garip böyle farklı slime'lar üretmeye çalışacağım. Bunun için zaten çaba gösteriyorum. Arıyorum. Strafor yapacağım. Strafor slime yapacağım. Instagram slime yapacağım. Beni bekleyin. Bunların hepsini yapacağım arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmayı tekrar söylüyorum. Tekrar üzerinden geçeceğim. 50 like. 50 like ve 1000 izlenme. Bakın. O şurada veya şurada, şurada, şurada veya şurada göreceksiniz arkadaşlar. Orada gördüğünüz şeyi, videoyu ay kafam karıştı ya. Orada gördüğünüz videoyu arkadaşlar, yani benim hani bir tane Pirit ile slime olur mu videom vardı ya arkadaşlar. O videodan bahsediyorum. Ona 50 like ve 50 like ve 1000 izleni ve buna da, yani ikisinden birine ama diğerlerine değil, bu ikisinden birine böyle bir benim isteğim kabul edilirse gerçekten ama gerçekten çok mutlu olup sizlere yüzümü göstereceğim arkadaşlar. Bunu yapmak için yani biraz cesaretimi toplamam lazım. Çünkü ben biraz utangaç bir kızım arkadaşlar. O yüzden.
Bugün paraşüt yapabilirim demiştim. Gerçekten de paraşüt yaptım. Bakın paraşütün nasıl olduğunu da gösteriyorum. Açıyorsunuz. Birden böyle yapıyorsunuz ve şuradaki balon paraşüt oluyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, çok komik. Patlattım. Bu videomun amacı bu kadar arkadaşlar. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve söylediğim şeyleri kabul ederseniz yüzümü göstereceğimi söylemiştim. Arkadaşlar size bunları yapacağım. Söz veriyorum. Kız sözü. Tekrar söylüyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğendiyseniz beğenmeyi ve daha çok video istiyorsanız videoların devamını altta yazabilirsiniz. Ne tür video istiyorsunuz. Şurada <laughs> slime akıyor yalnız. Herkesi çok seviyoruz arkadaşlar. Herkese iyi akşamlar. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.